Nargilem Duman Duman'dan herkese merhaba. Evet, gördüğünüz gibi Jibiar'ın başka bir aromasını sizin için test ediyoruz. Herkesin övmeleri doyamadığı o aroma, evet. Turkish Mastic bu sefer karşınızda. Biliyorsunuz Jibiar'ın en çok satan ürünlerinden birisi. Aşırı derecede seviliyor. Damla sakızı aroması. İçinde Hindistan cevizi, kakule ve başka bir şeylerin daha, baharatların daha olduğu söylense de şu ana kadar mentol ve damla sakızı dışında bir şey hisseden olmadı sanırım. Biz de deneyeceğiz. Ben normalde damla sakızını o kadar sevmem ama sizin için bir deneyelim dedik. Bakalım bende nasıl hisler uyandıracak. Bakalım benim gibi damla sakızı sevmeyen birisi için de aynı keyfi verecek mi? Onu merak ediyorum. Bir de duman performansını da çok övüyorlar. Evet, içinden böyle bir kutu çıkıyor. 50 gramlıklarda. Gördüğünüz gibi şık. Şimdi tütün böyle. Hemen bir dökelim bunu. Döktüğümüzde bayağı şerbetli bir aroma karşımızda. Şerbeti çok yüksek bir şerbet var. Ve damla sakızı aşırı kokuyor, böyle şey gibi. Falım sakızlarıyla damla sakızlı kokusu çok ağır bir şekilde geliyor karşımıza. Bayağı gördüğünüz gibi aşırı şerbetli. Jibiar'ın böyle genelde şerbet sorunu olmuyor ama bu kadar fazla şerbetli geldi bana ya. Özellikle damla sakızı için. Daha kuru bir aroma bekliyordum açıkçası. Kesimi klasik jibiar kesim işte, o orta kesim. Şerbetli. İşte az damarlı ve çöp de yok denecek kadar az. Aradan çıkıyor bazen de. Şu an şansımıza şuradan çıkarsa çıkar ya da çıkmaz. O zaman hemen duman testine geçelim. Bakalım neler olacak. Evet, duman testinden herkese merhaba. Evet, bakalım Mastic'in o ünlü dumanı neymiş? Fumari ile falan karşılaştırıyorlar. Ama açıkçası buysa pek Fumari'yi bırak, Jibiar'ın öbür dumanlarına bile yaklaşmıyor şu anda. Yeni serilerden biri bu, 50 gramlıkları yeni çıktı çünkü. Açıkçası tadı olarak da bayağı geriden gelen böyle silik bir tat var. Damla sakızı tadı geliyor ama çok böyle gerilerden insanların bayıldığı tat bu bence değildir diye düşünüyorum ama.
Ben zamanında böyle internet kafelerde vesairelerde içerken damla sakızı denk gelmiştim. Nane olmayınca damla sakızı teklif ediyorlardı. Çünkü damla sakızı nane ile beraber en çok, en uzun giden nargilelerden birisi. Damla sakızını içtim ve sonrasında bir yere kadar iyi ama sonra bayıyordu. Şu an o riskle karşı karşıya mıyız diye baktım ama çok hafif ya. Ve duman performansı da düşük. Yeni serilerde mi problem var acaba? Eskiden çünkü başka kişilerin çektiği videoları izledim. Bayağı püfür püfür duman çıkıyor. Bundan o kadar çıkmadı. 3 köz var. Yani elek folyo tavsiye ediliyor. O yüzden onu denedim. Final lüle var. Nomad lüleyi denedim. Bilmiyorum, şu an için çok başarılı bir tütün gibi, o insanların öve bitiremediği tütün değil bu bence ama belki biraz daha içtikten sonra açılır. Ondan sonra geri döneyim ben. Evet. Yaklaşık 40 dakikadır içiyoruz. Yüzümdeki memnuniyetsizliği <laughs> görüyor musunuz bilmiyorum. Ama açıkçası biraz hayal kırıklığına uğradım. Turkish Mastic bayağı övülen bir tütün. Ve ısıya çok da dayanıklı olduğunu görmedim. Yanmaya falan başladı. Ki jibiar tütünlerin hiçbirinde böyle bir şey görmemiştim. Közü 3'ten 2'ye indirdim. Tadı çok iyi gelmiyor yani. Bayağı çabuk yanan bir tütün çıkmış karşıya. Hala duman, böyle efsane bir duman yok. Fumari ile karşılaştıranlar olmuş. Bilmiyorum, Fumari mi içmediniz? Belki de yeni sürümleri böyle, bilmiyorum. Türkiye'deki klasik sorun her seferinde, her seride değişen farklı aroma tipleri ya da ne bileyim duman değişiyor, bir şey değişiyor. O ilk çıkan Turkish Mastic değildir herhalde bu. Çünkü bu kadar sevileceğini zannetmiyorum bu tütünün. Aroması da çok baskın olmadığı için açıkçası bayacak seviyeye bile ulaşmadı böyle. Doya doya bir aroma da gelmiyor.
Sıkıldım yani içerken. Belki karışımlarda falan kullanılabilir. Neyse ki 50 gram almışım. Yani kaç gram al derseniz ben açıkçası çok tercih etmem bu aromayı ve tütünü. Şu an damla sakızı manyağı değilseniz, damla sakızı için ölüp yanmıyorsanız bence aradığınız tütün bu değil. Yani müptelası olanlara bağışlıyorum bu tütünü. <laughs> Ben bir daha bir tütünü bitiririm sadece. Elimdeki 50 gramı. Zaten yarısı bitti koyarken. Onu bitiririm. Bir daha da içmem diye düşünüyorum. Yani alınsa alınsa 50 gram denemelik alınabilir. İyi dumanlar diliyorum. Hoşça kalın.
Yes, with that happening. They love it. Yeah.